Bey'in rükünleri biz dedik akideyn. Siga, makul. Şimdi akideyn. İki akdeden kişilerin şartına bakalım. Akid, bey'in akdini gerçekleştiren bayi ile ve ila müşteri yani satıcı ile alıcıdır. Akdi gerçekleştiren kişinin reşid olması şarttır. Bak reşid. Şafii mezhebinde reşidin içtihadı nedir? Salahuddini vel mali. Dikkat edin. Hem dinde hem malda salahiyeti olacak. Yani normal e, malını savup saçıp savurmayacak yaparsa geçersizdir onun alışverişi. Sefi deniliyor. Aynı şekilde din noktasında namazı kılan bir kişi olacak. Bu on beş yaşına varmış ama hiç namaz hayatında kılmamış. Bunun normal Şafii mezhebi içtihadına göre akdi geçersizdir. Velisinin izni olmadan. Hala çünkü reşit olmamış. Reşit olmuş olsaydı namazını kılar. Veya oruçlu hiç tutmamış. Örnek veriyorum.
Hocam bir soru sorabilir miyim? Diyelim bir kişi, yani bir kişi evine bakabiliyor ama e, dışarıya çok savurgandır. Bu adamın e, şey altına alabilir mi?
Hocam soruları sondan alalım, not al. Onları hepsini alacağız. Tamam, maksat şey konu almasın ama not alalım sonra hepsini de verelim. Ee, evet. Ee, şimdi sefih kimdir? Saçıp savuran kimdir? Onun tarifi ayrı bir konu. Oraya, oraya girmeyeceğiz detaylı. Ancak mesela e, şu an günümüzde namaz hiç kılmıyor, alışveriş yapıyor. Veya diyelim ki imamsınız, gelip yanınıza ne yapıyor? Nikah kıyıyor. Kendisi hiç namaz kılmamış. Akdi sahih midir? Şafii mezhebi içtihadına göre sahih değildir. Hanefi mezhebi içtihadına göre salahul mali yeterlidir. Malında saçıp savurmuyorsa, başıboş şey etmiyorsa, namaz kılmıyorsa diyor o, o ayrı bir konudur. Dini konu. Onun akdi geçerlidir. İçtihat. Şimdi biz diyoruz Şafii, Hanefi'ni işliyoruz. Her bir mezhep kendi içerisinde Kur'an ve sünneti anlamında tutarlıdır. Tutarlıdır. Mezhepsizlik ne demektir? Tutarsızlık demektir. Tutarsız ne demektir? Değil akıllı kişi, bir çocuk da tutarsız insana itibar etmez. Akıllı bir çocuk. Bu hayatın her alanında geçerlidir. Yani sadece fıkhi, içtihadi konusunda değil. Bir insan yanınızda tutarsızsa itibar edilebilir mi? Ticarette de öyledir, siyasette de öyledir, iktisatta da öyledir, e, görevde de öyledir. Tutarsız oldu mu güven gider. Esnafın en büyük, en kıymetli şey nedir? Güven ve tutarlılıktır. Evet. Şimdi e, yani din ve dünya işlerinde yara, e, yarayanı bilen balik bir kimse olmasıdır. Sefi ise sefi, deli çocuğun alışveriş yapması sahih değildir. Alışveriş de aynı zamanda e, nikah akdini de kabul etmiyor. O da bir akit çeşittir. Hanefi mezhebinde mümeyyiz olan çocuğun akdi sahihtir. Fakat lazım bağlayıcı değildir. Ancak velisinin izniyle değil mi olursa o zaman bağlayıcı olur. Diyelim ki çocuğu dükkana gönderiyor ki günümüzde çoğu yapıyor değil mi? Bu alışveriş yapıyor. Bu bizim mezhepte var mıdır yok mudur meselesi. Şimdi bir, bu kifaye güzel e, ifade ediyor. İmam Ravyani diyor ki e, Yani çocuk eğer çocuksa mesela mümeyyiz olmadığı halde Şafii mezhebinde hiç mümeyyiz de bile olsa geçersizdir. Veli izni bile olsa ki günümüzde yapılıyor. Ee, ondan önce şuna değinelim. Şimdi günümüzde ba'a alışveriş siga noktasında var ya, bi'tuka işteraytu minka. Sana sattım, ben de satın aldım. Ee, şimdi akideyine bağlayıcı olarak ifade edeceğiz. Ee, bir kişinin bu kitabı sana sattığına dair razı olduğun delili nedir? Sana sat, sözle satmasıdır değil mi? Çünkü kalbine vakıf değilsin. Hani deniyor ki Arap şiirinde diyor de, e, dil e, e, fuadın, kalbin tercümanıdır. Kalpte ne geçiyorsa dil onu ifade ediyor. Dolayısıyla bi'tuka sana sattım diyorsa demek kalbinde var. İşteraytu minke diyorsa sana satın aldım diyorsa demek kalbinde var. Ama hiç icap kabul olmadan satarsa mu'temet Şafii mezhebi içtihadına göre geçersizdir. Ancak İmam Rayyani diyor ki Şafii ulemasının diyor e, muatat, muatat hiç lafı söylemeden hani dükkana gidiyor ya, o alıyor o veriyor. Parayı veriyor zaten fiyatı yazılı değil mi? Alıyor veriyor. Diyor <clears throat> muhakkaratta caizdir. Yani küçük şeyler ekmektir, ciklettir vesaire. İmam Nevevi diyor ki, diyor Maliki mezhebi ya eyyühellezine la tekulü bil batili illa en tekune ticareten an teradin minkum. Mesele rızanın alametinin olmasıdır. Maliki mezhebi diyor ki muatat mutlak caizdir. Veriyorsa demek razıdır. Razı olmasa o fiyata sana vermez değil mi? O parayı şey ettiğinde. İmam Nevevi diyor ki delil açısından bu görüş daha şeydir. Çünkü ağızla icap kabul hakkında herhangi bir nas yok diyor. Diyor nas olmadığında diğer ukutlar gibi örf. Örfte eğer bunu alıp vermek rızaya delalet ediyorsa diyorsa yeterlidir. Ki günümüzde genel şu an ticaret bu, bu hale dönüşmüş. Ki normal mesela markete gidiyor, fiyatı üzerinden alıyorsun zaten direkt şeyden geçiriyorsun. Herhangi satın aldım. Ee, sen, yani bir hocamız hassasiyeti vardı. Dükkana gidiyordu. Diyor al diyor yok. Ben sana diyeceğim ki ben bunu sana satam, sen sattım diyeceksin. Ya diyor hocam paranı ver bir şey olmaz. Yok olmaz diyor. Aklımız batıl olur. Ben günahkar olurum. Dolayısıyla böyle bunu zikrediyorum. Bu hassasiyettir. Yani göz ardı edilmez. İşin tam. Ama fetva açısından Maliki mezhebi e, taklit edilebildiği gibi İmam Nevevi ki İmam İbn-i Sabbah da bunu tercih etmiştir. E, ve e, e, mezhepte görüşü muhtemet olanlar tercih etmiştir. Buna cevaz verilebilir. Muatatın yeterli. İbn-i Süreyç, İbn-i Süreyç mezhepte büyük bir zattır. Eserleri çoktur. E, bunu tercih etmiş. İşin bu noktasında şimdi akide biz dedik ki hani zamanımızda min ma'ametil belva ba'san sigal li şira'l havaci ve tarat fi'l add fi sayr. Şimdi çoğu zaman çocukları gönderiyoruz. Alışveriş yapıyoruz değil mi? Şafii mezhebinde batıl mıdır değil midir?
Batıldır. Ne yapacağız? وَقَدْ تَدْعُ ضَرُورَةِ اِلَى ذَٰلِكَ فَيَنْبَغِي الْحَقْ. Halbuki zaruret bunu gerektiriyor.
Babası ona kart veriyor, para veriyor.
O zaman
Bu da babasının rızası yok olabilir.
gidiyor. Diyor diyelim ki babasının rızası haberi olmadan da örnek veriyorum. Gitti aldı. Caiz midir değil midir? Muat, muatatın altına konulabilir diye bizim musannif ifade ediyor. Eğer örfte e, taradiye delalet, rızaya delalet ediyorsa değil mi? Mesela diyor Hazreti Ömer Efendimiz zamanında da çocuklar gönderiyor, alıp veriyor. Bir şey söylemedi. Selef halef zamanında bu yapılmış diyor, bir şey dememişler. Ve bunun hakkında da illa da icap kabul ağızla söylenmesi değil mi? E, zikredilmediği halde bu da bir nevi çocukların gönderilmesi diyor, muatatın altına alabiliriz. Bu musannifin görüşüdür. Güzel bir fetvayı tahric ediyor. E, diyor çünkü örfte bir rıza mevcuttur. Çocuk da olsa rıza mevcuttur. Ama hani günümüzde mesela bazı şeyler çocuklara satılamaz zararlı olduğu için. O şeyde o önemlidir. O satılamaz. Ama herkes satılabilir. Eğer rızaya delalet ediyorsa ki Maliki mezhebi genel rızayı kabul ediyor. İmam Nevevi'nin bir nevi o görüşün altına musannif bunu katıyor. Çok farklı bir görüştür Şafii mezhebinde. Güzel bir noktaya değinmiş. O da Allah razı olsun bu noktada. Diyor zaten zaruriyattır. Herkes yapıyor. Bunu e, günahkar yapma da şey etme de. Rıza varsa, örf bu rızaya delalet ediyorsa yeterlidir diye ifade ediyor e, akid açısından. Bu akideyn açısından aşırı. İcap kabulü de ifade ettik. Biz dedik önemli olan nedir? Rızadır. Değil mi? Ee, rıza, siga. Ma'kudu aleyhi üzerine akit yapılan mal iki kısımdır. Semen müsmen. Para ve alınan mal. Semen malın değeri olan fiyattır. Para gibi. Müsmense bir fiyat veya para karşılığında alınan maldır. Ona mebi' satlık mal da denir. İkisinin şartı da ayrıca var. Semenin şartı var. Müsmenin şartı var. Ne semen olur, para olur, ne alınıp satılabilir. Detayı şartlarında gelecek. Sigayı kısaca ifade ettik. Sarih sigalar var. Aldım sattım veya bunu götür. Kastı eğer satmaksa yeterlidir. Bunu onun yerine al yeterlidir. Evet. Muatat noktasında alıp vermenin e, akit yerine geçtiğini ifade ettik. Evet, İmam Bacuri şöyle bir noktaya ifade ediyor. Kişi günahkar olmaktan kurtulmak için bey'i caiz olarak gören bir imam taklit etmeli. Muatat. Hani icap kabul günümüzde söylenmiyor ya. Çünkü halkın çoğu buna müptela olmuştur. Hatta Allah Teala birisini muvaffak edip de bey'in sigasını telaffuz ederse halk onu alaya alır. Az önce bir örnek getirdik ya sanki illa söyleyeceğiz noktasında. Evet. İmam Malik'in mezhebinde muatat şekilde alışveriş sahihtir. İmam Nevevi, İbn-i Sabah ve bir grup alim de bu yönde tercihlerini koymuşlardır. Çünkü bey asıl olan satıcıyla alıcının razı olmasıdır. Temel prensip budur. Rıza varsa yeterlidir. O onunla iktifa edilebiliyor. Şimdi bey'in şartlarına vardır.